Ediyordu. Bir ananın sevgisinin böyle çirkin tepkilerinin olabileceğini düşünmek iç paralayıcıydı ama ne yazık ki bu bir gerçekti. Kadın Cosette'in her şeyini kıskanıyordu. Bu kadının da diğer kadınlar gibi her gün dağıtacağı buseler ve tokatlar vardı. Okşamaları, öpüşleri kendi kızlarına, çimdikleri tokat ve tekmeleri zavallı öksüz kız içindi. Cosette'i evine almamış olsaydı, belki de sevgili kızlarını hırpalayacaktı. Biçare yavrucağın nefes alması bile suç sayılırdı. Bir sevgi havası içinde yaşayan küçük kızların yanında daima dayak yer horlanırdı. Thenardier, anne Cosette'e kötü davrandığından, küçük kızlar da onu hırpalarlardı. Bu yaşta çocuklar annelerini taklit ederler. Bir yıl geçmiş, ikinci yıl sona eriyordu. Köyde, Thenardier'ler için şu sözler yükseliyordu. Thenardier'ler çok varlıklı kimseler olmadıkları halde, yetim bir kızı büyütüyorlar. Herkes Cosette'in annesi tarafından terk edildiğini sanıyordu. Bu arada Thenardier'ler, Cosette'in babasının belli olmadığını öğrendiklerinden, Fantine'yi sıkıştırarak, ondan ayda 15 frank koparmasını başarmışlardı. Kızın büyüdüğünü ve çok yediğini yazmışlardı ona. Her yıl çocuk büyüyor ve sefaleti de artıyordu. Cosette çocuk olduğu süre içinde, kızların hırpaladıkları, daima ezilen bir oyun arkadaşı olmakla kalmıştı. Fakat gelişmeye başlayınca bu kez de evin hizmetçisi oldu. Daha 5 yaşına basmamıştı ki, hain Thenardier ana, ona durmadan iş buyuruyordu. Cosette'i alışverişe yolluyorlar. Salonu süpürtüyorlardı. Avluyu yıkıyor, bulaşıkları yıkıyor, hatta yük bile taşıyordu. Bu arada işleri iyi gitmeyen Fantine, birkaç ay çocuğunun aylığını gönderemeyince, onu daha ziyade hırpalamaya başlamışlardı. Kızını bıraktıktan 3 yıl sonra Fantine, Montfermeil'e dönse, dünyada onu tanıyamazdı. Tombul, pembe, beyaz bir çocuk olarak hana gelen Cosette'in artık sıskalıktan kemikleri sayılıyordu. Yüzü sapsarı, gözleri üzgündü. Haksızlık onu aksileştirmiş, sefalet onu çirkinleştirmişti. Evet, 3 yıl önceki melek yavru kadar güzel çocuk çirkin bir kız olmuştu. Yüzünde tek güzelliği, gözleriydi. Parlak mavi olan, bu gözlerde insanın içini burkan bir üzüntü okunuyordu. Daha henüz 6 yaşına basmayan bu zavallı kızın kış aylarının soğuklarında paçavraların içinde, şiş ve kızarmış ellerinde bir süpürge, avluyu süpürdüğünü görmek insanın içini sızlatırdı. Köyde ona, tarla kuşu, adını takmışlardı. Bir kuş kadar zayıf kızcağıza bu lakabı layık bulmuşlardı. Fakat bu, tarla kuşu, hiç ötmezdi. Madeleine baba zavallı kadıncağızın başına neler gelmişti, neredeydi ve ne yapıyordu, bunu kimse bilmiyordu. Küçük Cosette'i, Thenardier'lerin yanına bıraktıktan sonra Fantine doğduğu kasabaya gitmişti. Genç kadın, yaklaşık 10 yıldan beri köyünden ayrı kalmıştı. Kendisi sefaletten sefalete sürüklenirken, doğduğu kent kalkınmış, refaha kavuşmuştu. 2 yıldan beri, büyük bir sanayi hamlesi şehri baştan başa değiştirmişti.
Baştan beri Montreuil-sur-Mer'in bir özelliği vardı. İngiliz siyah boncuklarını ve Alman siyah camlarını taklit ederlerdi. Fakat ham maddelerin pahalılığı dolayısıyla, uzun yıllar bu sanayi hiç de gelişmemişti. Oysa Fantin, şehrine döndüğünde, olağanüstü bir değişiklikle karşılaştı. O yıllarda Montreuil-sur-Mer'e yerleşen bir yabancı, bu endüstriyi kalkındırmıştı. Reçinenin yerine gomalak kullanılmasını akıl eden bu akıllı iş adamının sayesinde, kentin endüstrisinde bir devrim yapmıştı. Bu küçük değişim sayesinde, ham madde fiyatları yarı yarıya eksilmiş, bunun sonucu el emeği olarak işçilere verilen ücretler artmış. Bu da memleket için çok hayırlı olmuştu. Tüketici boncuklan kolaylıkla yaptırabiliyor ve ucuza satmasına rağmen 3 kat kar ediyordu. Bu yöntemin 3 sonucu olmuştu. 3 yıl kadar bir süre içinde bu metodu uygulayan adam zengin olduğu gibi çevresindekileri de servete kavuşturmuştu. Onun kimliği hakkında kimsenin aşırı bilgisi yoktu. Kente yalnızca birkaç yüz franklık bir servetle geldiği söylenirdi. Bu ufak sermayeye olağanüstü buluşunu eklemiş metotlu çalışması sayesinde, kısa zamanda kendisini ve bulunduğu kenti refaha kavuşturmuştu. Bu adamı ilk görenler kılığından ve konuşmasından onun bir işçi olduğunu sanmışlardı. Aralık ayının yağışlı bir akşamında, kente giren yabancı, kasabada bir yangınla karşılaşmıştı. Adam büyük bir cesaretle alevlerin arasına atılmış ve iki çocuğun hayatını kurtarmıştı. Garip bir rastlantı olarak, bunlar jandarma yüzbaşısının çocuklarıydı. Adamdan pasaport bile istenmemişti. O gün, adını öğrenmişlerdi, Madeleine Baba. 50 yaşlarında görünen dalgın tavırlı, iyi yüzlü bir adamdı. Geliştirdiği bu endüstri sayesinde Montreuil-sur-Mer büyük bir sanayi kenti olmak yolundaydı. Siyah boncuklardan çok kullanan İspanya her yıl önemli siparişler veriyor ve kasaba bu ticaretinde Londra ve Berlin'le rekabet ediyordu. Madeleine babanın karları öylesine yüksekti ki kente geldiğinin ikinci yılında bir fabrika kurmuştu. Bu fabrikanın iki atölyesi bulunuyordu, biri kadınları, diğeri erkekleri çalıştırıyordu. Çalışmak isteyen Montreuil-sur-Mer'de aç kalmazdı, her isteyene bol iş, bol para vardı. Madeleine babanın işçilerinden istediği iyi niyet ve dürüstlük idi. Kadınları özellikle ayrı atölyede çalıştırmasının nedeni onların namuslu kalmalarını sağlamak içindi. Madeleine baba, namusa çok önem verirdi. Aslında bir kışla kenti olan Montreuil-sur-Mer'de, kötü yola sapan kızlar çoktu. Madeleine babanın kente gelişiyle, kadınların bu gevşekliğine de bir son verilmişti. Onun gelmesinden önce kasabanın gevşek bir yaşamı vardı. Oysa artık tüm kentliler arı gibi çalışıyordu, sefalet ve işsizlik ortadan kalkmıştı. Her cebe para, her eve mutluluk girmişti. Bu çalışmanın ortasında Madeleine Baba, gerçek servetini kurmuştu. Fakat onda bir ticaret kafası yoktu. O kendisinden fazla başkalarını düşünürdü. 1820 yılında, Lafitte Bankasında 630 bin frangı bulunduğu söyleniyordu, oysa rahatça milyoner olabilirdi. Kendisine bu serveti ayırmadan önce kasaba için milyonlar harcamıştı. Hastaneyi yetersiz bulmuş, 10 yatak daha ekletmişti. Montreuil-sur-Mer yukarı kent ve aşağı kent olarak ikiye ayrılır. Madeleine babanın oturduğu aşağı kentte tek bir okul vardı. Fabrikatör iki okul daha yaptırtmıştı. Birinde kızlar, diğerinde erkek çocuklar okuyordu. Kendi cebinden okul öğretmenlerinin maaşlarını iki katına çıkarmıştı. Buna şaşan birisine şu cevabı vermişti. Bence, devletin en önemli iki memurundan biri süt nine, diğeri de öğretmendir. Çalışamayacak kadar ihtiyarlar için bir bakım evi kurduğu gibi işçilerin haklarını korumak için bir de yardım sandığını akıl etmişti. Fabrikasının bulunduğu mahalleye bedava bir eczane açtırmıştı. İşe ilk başladığından dedikodu etmişler ve onun için zengin olmak isteyen bir maceracı demişlerdi. Kendi servetini kurmadan ülkeyi zenginleştirdiğini görenler onun için kendini beğenmiş, ihtiraslı bir ukala diye eklemişlerdi. Madeleine baba dinine bağlı bir adamdı. Düzenli bir şekilde kiliseye giderdi. Bu da o günlerde hoşa giden bir tutumdu. 1819 yılında kentte şöyle bir söylenti yayılıyordu. Kralın emri üzerine 1000. Madeleine, belediye reisi olarak seçilecekti. Yeni gelenin hırslı olduğunu söyleyenler bu fırsattan yararlandılar. Gerçekten ertesi günü bütün gazetelerde bu atanmadan söz ediliyordu. Daha sonraları şaşırtıcı bir söylenti yayıldı. Madeleine Baba, belediye başkanlığını reddetmişti. Eninde sonunda bu adam bir esrar küpüydü. Kent soylular omuzlarını silkerek onun için bir maceracı, bir serseri demekle yetindiler. Yine aynı yıl endüstri sergisinde malları gösterildiğinden Madeleine Babaya altın bir nişan yollandı. Adam bunu da geri çevirdi. Ülkede herkes ona borçluydu. Öylesine faydalı bir adamdı ki, kendisini zorla saydırmasını başarmıştı. Çok yumuşak başlı olduğundan, onu sevmeye de başlamışlardı. Özellikle emrinde çalışan işçiler adeta kendisine taparlardı. Adam bu sevgiyi alçak gönüllülükle karşılıyordu. Zengin olduğu iyice bilinince ona, Madeleine Baba demekten vazgeçtiler, Monsieur Madeleine diye çağırdılar. Kent soyluları kendisini selamlamaya başladılar. Ancak işçiler ve kasabanın çocukları onu Madeleine Baba diye çağırmakta devam ediyorlardı. Aslında adamın istediği bu idi. İşleri iyi gittikçe, halkın gözünde büyüyordu. Sosyete üyeleri onunla görüşmek için can atıyorlardı. Önce kendisine açılmayan kapıların hepsi ardına kadar açılmıştı. Kentin salonlarından davetler yağıyordu. Madeleine Baba gitmiyordu. Bu kez yine dedikodu yapmaktan geri kalınmadı onun için. Bilgisiz ve kaba adam dediler. Onun nereden çıktığını bilen yok, herhalde salonlarda nasıl davranılacağından habersiz olduğundan, soylu kişilerin arasına karışmaktan çekiniyor. Kim bilir, belki de okuması bile yoktur. Para kazandığını görenler, onun için tüccar demişlerdi, parasını yoksullara dağıttığını görenler, ona muhteris dediler, şan ve şerefi ret ettiğini görenler onu maceracı olmakla suçlamışlardı. Kendisine yapılan çağrıları ret etmesinin karşısında, onu kaba olmakla tanımladılar. 1820 yılında kente gelişinden tam 5 yıl sonra, kasabaya yaptığı hizmetler yüzünden kral bir kez daha kendisini belediye başkanı atadı. Bu kez Madeleine Baba yine kabul etmek istemedi. Fakat kentin kaymakamı ona karşı çıktı. Kentin bütün ileri gelenleri kendisine rikaya geldiler, halk sokaklarda yolunu kesti. Bu ısrar karşısında Madeleine Baba kabul etmek zorunda kalmıştı. Şöyle anlatıyorlardı, yine reddedeceği sırada, yoksul bir ihtiyar kadının şu sözleri karşısında boyun eğmişti. İyi bir belediye reisi, hepimize faydalı olur. Hey Madeleine Baba, yoksa bize yardım etmek istemez misin? Bu onun üçüncü yükselişi sayılırdı. Yabancı yolcu Madeleine Baba olmuş, daha sonra kendisini Monsieur Madeleine diye çağırmışlardı. Artık bundan böyle ona Sayın Başkan diyeceklerdi. Aslında o ilk günkü kadar sade, kendi halinde kalmasını başarmıştı. Saçları gri, bakışları ciddi, yüzü yanık ve düşünceliydi. Başında geniş kenarlı şapkası, çenesine kadar iliklediği kalın kumaştan koyu renkli ceketiyle dolaşırdı. Belediye başkanlığı görevini tam manasıyla yerine getiriyordu. Yapılacak işleri bitirdikten sonra, tek başına yaşamasına devam ediyordu. Çok az görüştükleri vardı. Kendisine yapılan çağrılardan kaçar, acele bir selamla yetinir, konuşmamak için gülümser, gülümsememek için selam verirdi. Kadınlar onun için, tam bir dağ ayısı, fakat iyi kalpli bir ayı, derlerdi. En büyük zevki, kırlarda dolaşmaktı. Yemeklerini yalnız yer, sofrada kitabını okurdu. İyi düzenlenmiş bir kitaplığı vardı. Kitapları severdi. Kitap emin ve sadık bir arkadaştır. Serveti arttıkça, zihnini geliştirmeye vakti de oluyordu. Kasabaya